Gençlik temasıyla düzenlenen doksan ikinci İzmir Enternasyonal Fuarı sanat ve eğlence dolu etkinlikleriyle misafirlerini ağırlamaya devam ediyor. Çim konserleri kapsamında Kuzey'in oğlu Volkan Konak İzmirlilerle buluştu. İki saate aşkın süre sahnede kalan Volkan Konak konserine Dostum Dostum türküsüyle başlarken şarkı aralarında sevenleriyle de sohbet etti. İzmirlilere dürüst, asil, uygar insanlara selamlar olsun diye seslenen Konak, bu akşam buraya umut ve neşe almaya geldim dedi. Rockmore sahnesinin üçüncü konuğuysa yaptığı cover şarkılarıyla adından söz ettiren Mary Jane grubu oldu. Mary Jane, Barış Manço'nun unutulmaz şarkısı Dönence ile konserine başladı. Mogambo geceleri ise başarılı oyunculuğunun yanında sesi ve sahne performansıyla da büyük beğeni kazanan Ayta Sözeri'yi ağırladı. Gençliğinde Mogambo'da dans ettiklerini anlatan Ayta Sözeri, İzmir Fuarı'nda sahne almak hep hayalimdi. Bu hayalimi gerçekleştirmek mutluluk verici dedi.
Konuşuruz sevdalanmış kalbimizle rüyalarda.
Atatürk Açık Hava Tiyatrosu sahnesinde ise Sunay Akın ve Nihat Sırdar, Sivrisinek Dediğinde Aklıma Geldi isimli gösterileriyle sevenleriyle buluştu. Sevilen ikili tarihten ve günümüzden derledikleri ilginç olayları mizahi bir dille izleyicilere anlatırken, Türkiye radyolarının konuşan tek hayvanı Sivrisinek de araya girerek onlara eşlik etti.